Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Bugün size bir vlog çekmek istiyorum. Kargomuz falan geldi. Kargo değil daha doğrusu, bir hediyemiz geldi Maraş'tan. Bir Emir'in çalıştığı yerde, yani arkadaşı getirdi. Maraş'a gitmişti. Oradan getirdi arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Gördüğünüz üzere sivitimi giydim. Önceki videolarımda görmüş olmanız lazım. Otelden almıştık bu sivitimizi. Biraz suyla uğraşınca falan çok üşüdüm arkadaşlar. Gerçekten bizim ev bir de ikinci kat olduğu için aşırı derecede soğuk olmaya başladı. Eskiden bu kadar soğuk değildi. O yüzden sivitimi giydim şimdiden. Şimdi size arkadaşlar öncelik olarak ne geldiğini göstereceğim. İlk önce bugün ne yapacağımı anlatayım size. Gördüğünüz üzere düdüklü tencereye mısırımı koydum. Mısır almıştık. Daha doğrusu halam almış. Halamdan 3-4 tanesini de bize aldık. Mısırı koydum kaynasın diye, yemekten sonra birazdan otururken yeriz. Hani vakit geçer en azından. Bir de tavuk aldım. Şimdi kızartacağım. Yanına bir de pilav yapacağım. Öyle bu akşamın yemek telaşesini ortadan kaldıracağım arkadaşlar. Bugün kargom gelen hediyemizi size göstereyim ilk önce. Şöyle bu tarafa gelin. Düdüklü tencere de patlayacak diye aklım çıkıyor. Korkuyorum ya. Şöyle arkadaşlar bu bantlı, bunun bandını açacağız. Evet, çok kolay açıldı ya. Ay, elime yapıştı. Açalım mı, açmayalım mı? Hemen açalım. Ta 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 tam. Şöyle göstereyim arkadaşlar size küçük mini bir buzdolabı. Şöyle Maraş'a arkadaşı gitmişti arkadaşlar, Emir'in dondurma getirmiş. Ben birinin kakaolu olmasını istiyordum. Çünkü ben kakaoluya bayılıyorum. Fakat kakaolu değil, ikisi de sade gelmiş. Olsun. Bunu da öyle yeriz. Yani öyle düşünüyorum. Şöyle iki paket. Dolaba da bunun içinde mi koysam aynı acaba, onu bilemedim. Kaç kiloymuş acaba, merak ettim şu an. Bunun kilosu üzerinde yazmıyor. Aynen. Ama büyük bir ihtimalle yarım kilo gibi duruyor ya. Büyük bir ihtimalle yarım kilodur. Evet arkadaşlar, üstünde yazmıyor. Aynen, üzerinde yazmıyor. Yarım kilodur. Şimdi yemekten sonra bunları çıkartacağım. Şöyle bir tane künefemiz var arkadaşlar. Birini çıkartıp önceden yemiştik. İçinde buzdolabındaydı, difrizde. Bir tane daha kaldı. Şimdi bunu da yemekten sonra hazırlayacağım. Hemen üzerine dondurma falan çok güzel olur. Size elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Bunu ben yaptım. Çok güzel oldu. Biz bunu BİM'den aldık. 2,5 TL mi 3 TL mi öyle bir şey. Çok uygun bir fiyatı vardı.
Bunu şimdi tekrar dolaba kaldıracağım. Öncelik olarak ben yemeklerimi bir hazırlayayım. Ondan sonra tatlı işi bence bayağı bir kolay. Tatlı işinde görüşürüz arkadaşlar. Yo, önce yemek yapacağız. Yemekten sonra tatlıda görüşürüz. Arkadaşlar ben bu esnada pilavımı da kavurdum. Şimdi suyunu da dökeceğim ama ilk önce biraz tuzunu atayım da sonradan unutuyorum ben. Galiba yeter bu tuz ya. Şimdi kavurayım, suyunu da dökeyim. Şu düdüklü tencerenin pışıltısı da ne kadar tuhaf çıkıyor ya. Ben evi yakacağım büyük bir ihtimalle. Biraz daha. Aynen. Bunun kapağını da kapatalım arkadaşlar. Bu esnada pilavımız pişsin şu an. Biraz fokurdasın, altını kısacağım. Ben tavuğumu da şöyle baharatladım. Kekik, pul biber ve tuz attım arkadaşlar. Şöyle bir dakika yüz yüze konuşalım. Telefonu biraz aşağıda kaldı. Arkadaşlar aslında ben baharatlı tavuk alacaktım. Hazır daha kolay olur diye düşündüm. Ama geçen gün Barış abigil geldiği zaman ızgara yapmıştık. O zaman baharatlı tavuk aldık. Daha kolay olsun diye. Ama aşağıda yorumlarda demişler ki neydi? Baharatlı tavuklar canım önermiyorum. Çünkü şey demiş ablanın birisi, bayatlamış tavukları, yani tarihi geçmiş tavukları baharatlayıp harmanlayıp tekrar dolaba koyuyorlarmış. O yüzden güvenemedim. Kasaptan alsam baharatlı bir şekilde güvenebilirim. Ama BİM'den almadım. Çünkü BİM'den bir defada kıyma almıştım ben. Kıymayı yıkadım. Kırmızı böyle kan zannettim. Yıkadım. Yıkadıkça beyazladı. Yıkadıkça beyazladı. En son baktım böyle yağ gibi kaldı elimde. Tavuk eti gibi bembeyaz kaldı. Yani etten alakası yok. Ve şu an Emin'in, yani BİM'deki Emin'in markası. Deneyebilirsiniz siz de isterseniz. Deneyenler vardır büyük bir ihtimalle. Yoksa bir deneyin lütfen, hani pişirmeden önce bir suda yıkayın o kıymayı. Böyle paramparça oluyor, dağılıyor. Böyle bembeyaz oluyor. Yani etle alakası olmayan bir tipe giriyor yani. O yüzden güvenemedim. Ablanın dediği haklıydı. Baharatlı tavukları almayalım arkadaşlar. Kendimiz evde baharatlayalım. Aldığımız tavuğun tarihine bakalım. Kendimiz bu şekilde hazırlayalım. Şimdi pilavımın ağzını kapatayım. Bunu kızartmaya geçeceğim. Tavuğumu da kızartayım. Daha salata falan yapmam lazım. Evet arkadaşlar, tavuğumu da yağımız ısındı. Tavuğu da atayım da bir taraftan kızarsın. Umarım yanmam. Yağdan, yani kızgın yağdan korktuğum kadar bir şeyden korkmuyorum. Çünkü çok tehlikeli ya. Daha önce küçükken bir yanmıştım. O yüzden onun travması var hala bende.
İnanmıyorum. Sığmayacak galiba. Ay. Bir tane daha buraya sığar. Bence evet. Evet. Bu kızarsın arkadaşlar. Demin şurada videomda şu şeyi gördün mü? Ya kız kardeşim her videoma illa bir el atıyor maşallah. Allah korusun. O arayıp duruyordu, ona bakamadım. Merak etti galiba ne yaptığımı. Arkadaşlar Hindistan cevizi aldım ben yine. Şöyle çünkü Hindistan cevizi çok hoşuma gitti benim. Çok beğendim. Bunu kırmaya çalıştım, kıramadım. Birazdan bunu kıracağım diye uğraşacağım. Bunun içinin suyunu ben şöyle delip çıkardım. Nasıl kıracağım hiçbir fikrim yok. Geçen gün aldığımda çok beğendim. Bunu kıracağım. Gene yiyeceğim yani. Suyunu da yüzüme kullanmayı düşünüyorum. Bu aralar herkes demiş yüzün çok güzel, yüzün çok güzel diye. Bilmiyorum nazar mı değdi, ne oldu arkadaşlar. Yüzümde sivilce çıkmaya başladı, leke çıkmaya başladı. Değişik değişik. Allah'ım yarabbim. Onun için Hindistan cevizinin suyunu da yüzüme sürmeyi düşünüyorum. Patates peelingini de söylüyorum. Bu patatesin suyu yüzdeki sivilceleri falan kurutuyormuş. Onu da deneyeceğim. Bunu da deneyeceğim. Hangisi işime yararsa yani daha faydasını görürsem onu deneyeceğim. Bir taraftan da çene yapmayayım. Ben de salatayı yapayım arkadaşlar. Şöyle sizi şöyle kenara kaldırayım. Malzemelerimi bir hazırlayayım. Geç kalmak istemiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Ben salata yapmak istemiyorum bugün. Tavuğun yanında salata çok güzel olur, evet. Ama gerçekten onunla uğraşmak istemiyorum. Bugün yanına turşu ve yoğurt çıkartmayı düşünüyorum. O şekilde geçiştirelim. Yanına pilav da var zaten. Fazla bir şeye çeşite gerek yok. Böyle yapacağım arkadaşlar. Tavuğum kızarsın yanmasın. Tavuğun yanına doğru hep birlikte gidelim de. Şöyle tavuğumu da arada kontrol edeyim. Bir de çatal alayım. Son olarak işim bitti arkadaşlar. Ocağın haline bir bakın. Var ya her yer mahvoldu. Yukarı dolaplara gitmedi de duvarlara biraz sıçradı. Burada bayağı bir işim var temizlik konusunda. Mısırımız da hazır. Daha Hindistan cevizi kırılmadı. Tezgahın üstünü şöylece göstereyim size. Şimdi yemek hazır. Emir gelene kadar buraları toparlayacağım. Şöyle kola da getiriyor Emir. Yemeğimiz hazır. Ben şu tezgahın üstünü ve ocağı bir temizleyeyim. Ondan sonra bir de bu arada bir dakika yüz yüze konuşalım. Bu arada arkadaşlar şey diyecektim. Antalya'ya gideceğiz şimdi. Kız kardeşimin eşyasının biraz Antalya'da kaldı. Araba almamış. O yüzden şimdi yemekten sonra ehliyetli birisi gerekiyormuş. Durmuş'un ayağı sakat biliyorsunuz. Şu an araba kullanamaz. Ondan dolayı beni aradı. Abla dedi eniştem işten gelince hani gitsek alsak gelsek. Tamam dedim. Buzdolabı kalmış. Bir tane Mitsubishi var. Ona buzdolabını nasıl sığdıracaklar hiç ama hiçbir fikrim yok. Büyük bir ihtimalle yan koyacaklar. Çünkü dik koyma imkanları hiçbir şekilde yok. Yan da koydukları zaman hiç sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Bakalım nasıl sığdıracağız, nasıl yapacağız.
Emir gelsin, yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra yola çıkacağız. Ben gittiğimde de yoldayken falan da size çekmeye çalışacağım. Aslında gündüz olsa da böyle birkaç yere uğrasak, gezsek güzel olur ama büyük bir ihtimalle hiçbir yere uğrayamayacağız. Zaten ortalık hastalık. Herkes hasta. Yani hiçbir yere uğramadan direkt evin eşyasını alıp direkt buraya eve gelmeyi düşünüyoruz. Antalya'da görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Bir dakika, önce sizi bekleteceğim. Bir su katmam lazım. Çok kötüyüm çünkü. Suyumuzu da kattık. Şimdi oturalım. Neler yaptık size onu anlatacağım. İlk önce şöyle hazırladıklarımı göstereyim. Hindistan cevizimizi kırdık. Dondurma istedi Emir. Ben de mısır yemek istiyorum arkadaşlar. Hazırladık her şeyimizi. Gittik geldik Antalya arkadaşlar. Gerçekten öldük. Aşırı derecede yorulduk. Buzdolabı ve yemek masası kalmış kız kardeşim gidip. Onları topladık geldik hepsini. Şöyle tutayım da. Onları topladık geldik. Bayağı yorulduk. Dolap çok ağırdı. Arçelik'in bir dolabı. Bazı yerleri çizildi. Kız kardeşimin canı falan sıkıldı ama yapacak bir şey yok. Koridordan çıkarken bir de yani ikinci kat bayağı zor oldu. Durmuşum ayağı sakat zaten. Emir'in beli sakat. Bir de Mevlüt vardı. O da daha çocuk yani. Nasıl yaptık bilmiyorum. Apar topar. Apar topar. Dilim de dönmüyor artık ya. Gece saat 2 oldu şu an, inanın ki. Şimdi bunları yiyip yatmayı düşünüyorum. Aşırı derecede çok yoruldum. Yarın da gideyim de bakalım işe. Ertesi günü izin kullanmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse pazar günü. Yatıp dinleneceğim. Gerçekten çok kötü oldum. Kız kardeşim de yarın yemeğe bizdesiniz dedi. Bakalım yarın gene haberleşiriz onunla. Ona göre gidip gitmeyeceğimiz belli olur arkadaşlar. Hindistan cevizini kırdık ama nasıl kırdık? Gene bir çekicimiz falan yoktu. Bayağı bir uğraştık. Kız kardeşim kırdı. Bıçağı taktı içine, yere vura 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 arkadaşlar, inanın ki fayansın köşesi çatlamış. Halılı yere vurdu ama ilk önce çıplak yere vurmuştu. Fayansın köşesi çatlar gibi böyle bir iz oldu. Ondan dolayı halılı tarafa vurmaya çalıştı. Sofra bezi serdik. Hemen kırıldı. Önceki kadar uğraşmadık yani, kolaydı. Çok sevdim, bunu alacağım. Devamını alacağım yani mutlaka. Sürekli alacağım bundan. Suyuyla da yüzümü yıkayacaktım. Daha inanın ki daha fırsatım olmadı. Şimdi onunla da uğraşacağım bir. İlk önce bir şeyler yiyip yatacağım. Onu gerekirse yarın yapacağım. Suyumu falan bir içeyim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.